Böyle değil, elini koy, alnına koy.
Şöyle. Şu elini alnına.
Tamam. Üç parmak şu şekilde.
Aşağıdan.
Elleriniz arkadaşlar şu alnı, yani hastanın baş kısmı kontrol sizde olsun. Koydum, koydum. Yaptım. 90 derece yetişkinde, çocukta 90, bebekte 45 derece. Şimdi çenedeki eli kaldırıyorsunuz, hastanın göğsüne koyuyorsunuz. Baştaki sabit kalıyor. Şu şekilde. B'ye geçiyorum. Yani bak, dinle, hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle ne tarafa bakıyorum? Göğüs kafesi. Niye bakıyorum? İnik çıkıyor mu diye. Dinliyorum değil mi? Kulağımla. Hissediyorum yanağımla. 10 saniye yaptım. Nefes almadığına kanaat getirdim. Yetişkinde direkt neyle başlıyorum? Kalp masajıyla. Bebekte direkt nefesle başlıyorum. Değil mi? Şimdi biraz önce arkadaşım dediği o bilgi V vardı ya, 1V, 2V. O ritim arkadaşlar. Direkt yaparsanız evet, efor sarf edersiniz, siz bayılırsınız. Hazır, başla. 1V.